Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok kolay ve çok güzel bir örgü modelinin yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Ben sizlere yelek modeli olarak göstereceğim. Sizler isterseniz dikdörtgen şal yapabilirsiniz. İsterseniz bebek yeleği yapabilirsiniz. İsterseniz bebek battaniye modeli yapabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz çeyizlik örgülerinizde, çeyizlik yelek modellerinizde, çeyizlik dikdörtgen şal modellerinde kullanabilirsiniz. Bayan yelek modellerinde, anne yeleğinde de çok hoş durabilecek bir örgü modeli paylaşacağız arkadaşlar bugün. Evet, dilerseniz hemen sizlere şöyle modelimi göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle papatyayı anımsatıyor biraz. Daha önce papatya şeklinde olanı yapmıştım. Onda fıstıklar yapmıştık arkadaşlar. Bunu da bu şekilde e, trabzanlar yaparak papatya görünümü verdik. Şöyle göstermek istiyorum. Arkasında böyle göstereyim arkadaşlar. İsterseniz çift yönlü de kullanabilirsiniz. Ben daha hoş durması adına bu şekilde kenar e, ara trabzanlarını bu şekilde yapmayı tercih ettim. Sizler isterseniz dümdüz trabzan olarak da yapabilirsiniz. Kafes olarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Her türlü çok güzel olacaktır. Dediğim gibi özellikle çeyizlik yelek modellerinde gerçekten çok hoş durabilecek bir örgü modeli. Bu ipimize de gerçekten çok yakıştı. Umarım beğenir ve benimle birlikte örmek istersiniz arkadaşlar. Evet, hemen çeyizlik yelek modelimizin yapımına geçelim. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, ipimi ve tığımı aldım. Yine sizlere angora tarzı iplik göstereceğim. Sadece simsiz bir ip arkadaşlar. Evet, öncelikle gelişi güzel zincirlerimi çekiyorum. Çok fazla sıkı ya da çok fazla gevşek çekmeyeceğim. Orta yerde zincir çekiyorum. Şöyle bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. İstediğimiz uzunluğa gelesiye kadar zincirlerimizi çekeceğiz. Ben zincirlerimi çekerken sizler hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil tuşunu da aktif hale getirirseniz yapmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beni takip eden arkadaşlarım bilirler. Bir de kanalıma yeni gelen arkadaşlar için küçük bir hatırlatmamızı yapalım. Kanalımda çok güzel yelek modelleri, lif modelleri, battaniye modelleri, hırka modelleri, yelek modelleri var arkadaşlar. Patik modelleri var. Yani tığ işi ağırlıklı olmak kaydıyla her türlü örgü modelini bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, benim için bu kadar yeterli. Çünkü ben sizlere şöyle iki tane model olarak göstereceğim arkadaşlar.
O yüzden benim için ideal. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre zincirinizi çekersiniz. En son zincirimden tutarak bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığ üzerine aldım. Tutmuş olduğum yere batarak iki de çıktım. Trabzan. Tığ üzerine aldım. Bir sonrakine geçtim. iki de çıktım. Trabzan. Tığ üzerine aldım. Bu şekilde ikili trabzanlar yapıyorum arkadaşlar. Eğer trabzan yapımını bilmeyen arkadaşlarım var ise kanalımdan videolar kısmından veya örgü teknikleri oynatma listemden bulabilirler. Bu şekilde videoyu çok uzatmamak adına hemen hızlıca kamera arkasından trabzanlarımı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi ben trabzanlarımı tamamladım. Benim için bu kadarı ideal. Bu arada arkadaşlar modelimiz on ve katları üzerine oluşuyor. on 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 çekerek yapabilirsiniz. Sonrasında kenar trabzanı kaç tane yapacak iseniz ona ekleyebilirsiniz. Yani şöyle arkadaşlar. Mesela diyelim ki burada bir, iki, üç, dört, beş tane papatyamız var. Çiçeğimiz var. elli tane zincir çekeceksiniz. Yani trabzan yapacaksınız. Sonrasında kenar trabzanı için kaç tane istiyorsanız, beş tane istiyorsanız elli beş, altı tane istiyorsanız elli altı şeklinde yapacaksınız arkadaşlar. Onu da buradan belirteyim. Evet, şimdi trabzanlarımı tamamladıktan sonra dört tane zincirle yukarıya çıkıyorum. Geriye döndüm. Tığ üzerine aldım. Bakın hemen bu dibe değil. Bir sonrakine geçtim. iki, iki. İki seferde yukarıya çıktım. Kenar trabzanını ben dört tane yapacağım arkadaşlar. Bakın baştaki zincirim ile beraber dört tane trabzanım var. Sizler dilediğiniz sayıda yapabilirsiniz. üç tane zincir çekiyorum burada. Tığ üzerine aldım. bir, iki, üç, dördüncü zincirimin içerisine girdim. iki seferde yukarıya çıktım. iki tane zincir. Tığ üzerine aldım. Aynı yere tekrardan girdim. Ve buraya bir yuva oluşturdum. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığ üzerine aldım. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın içerisine girdim. Burada yan yana üç tane trabzan yapıyorum.
Tekrar üç zincir, tığ üzerine aldım. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın içerisine girerek yuvamı oluşturuyorum. Bu şekilde. Sizler bu şekilde devam edeceksiniz arkadaşlar. Bir tane V görünümlü yuva, sonrasında üç trabzan, bir tane yuva, üç trabzan olacak şekilde yapacak olduğunuz örgü modeline göre ayarlayacaksınız. Şimdi bir, iki, üç tane zincir tığ üzerine aldım. Ben kenar trabzanı yapacağım. Şimdi burada aynı şekilde dört tane de bu kenar kısmına yapacağım. Trabzanlarımı tamamladıktan sonra dört tane zincir çekiyorum ve geriye döndüm. Tığ üzerine aldım. Bakın hemen bu dibe değil. Bir sonraki trabzan tepesine girdim. iki de çıktığım trabzanlar. dört tane trabzanımı tamamladım. Burada bir, iki, iki tane zincir çektim. Bakın buradaki boşluğun içerisine giriyorum ve bir sık iğne yaptım. Bu boşluğumun içerisine iki, üç, dört ve beş tane sık iğne yaptıktan sonra devam ediyorum. iki tane zincir tığ üzerine aldım. Tığ üzerine iki defa aldım. Bakın burada görmüş olduğumuz üç tane trabzanın öncelikle üçüncü trabzanın belinden doluyorum. iki, iki, iki. Tığ üzerine aldım. Bakın ortadaki trabzanımın şu birinci, bu ikinci. İkinci trabzanımın tepesine batarak iki de çıkıyorum. Tığ üzerine yine iki defa doladım. Şimdi buradaki ilk baştaki trabzanımın şu şekilde sağından girdim, solundan çıktım. iki, iki ve iki olmak üzere kapattım. Bu şekilde bir görüntü elde ettik. İsterseniz bu şekilde değil de normal trabzan şeklinde de yapabilirsiniz. İki tane zincir, boşluğumun içerisine girdim. Yine beş tane sık iğne. bir, iki zincir tığ üzerine aldım. Kenar trabzanlarımı yapıyorum.
dört tane zincirle geriye çıkıyorum. Tığ üzerine aldım. Bakın hemen bu dibe değil, takip eden trabzana girdim. Bu şekilde trabzanlarımı yaptım. Sonrasında bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığ üzerine aldım. Bakın. Zincirimin altında şu şekilde iki tane ilmeğim oluyor arkadaşlar. Bakın zaten kendine belli ediyor. Bu iki ilmeği tığ üzerine alarak buradan aldım. Birazcık uzattım. İkisini kapattım. İkisi tığımda. Tığ üzerine aldım. Tekrar. İkisini kapattım. Tığda üç ilmek. Tığ üzerine aldım. İkisini kapattım. Tığımda dört tane ilmeğim var. dört tane ilmeğim olduktan sonra hepsini beraberce kapatıyorum. Hiç zincir çekmeden tığ üzerine aldım. Buradaki boşluğun içerisine giriyorum. İlmeğimi hafif uzattım. İkisini aldım. İkisi tığımda. Aynı işlemi üç kere yapıyorum. Hepsini beraberce kapattım. Tığ üzerine aldım. Bu kez sol taraftaki zincir boşluğuna girerek ikisini aldım. İkisi tığda. Tığ üzerine aldım. İlmeğimi hafifçe uzatıyorum arkadaşlar. Kapattım. Bu şekilde üç tane yaprak elde etmiş oldum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığ üzerine aldım bakın. Şuradaki boşluğa girerek aynı şekilde bir tane daha yaprak yapıyorum. Yaptıktan sonra kapattım. Şu şekilde bir tane sıkılaştırdım. Tığ üzerine aldım. Hemen ilk trabzanımın tepesine batıyorum. Trabzan. Takip edene batıyorum. Trabzan. Takip edene girdim. Trabzan. Bu şekilde. Zaten bakın tek seferde dört tane yaprağımızı yapmış oluyoruz. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığ üzerine aldım bakın. Şu şekilde giriyorum. İlmeğimi uzattım. Kapattım.
Hepsini beraberce kapatıyorum. Tığ üzerine aldım. Buradaki zincir boşluğuna giriyorum. Hepsini beraberce kapattım. Tığ üzerine aldım. Bu şekilde hepsini beraberce kapattım. üç tane zincir tığ üzerine aldım. Bakın buradaki boşluğun içerisine giriyorum. Hepsini beraberce kapatıyorum. Tığ üzerine alarak kenar trabzanlarımı yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldukça kolay bir model. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim ve geriye döndüm. Bu şekilde modelimizin kurumu bu şekilde birazcık ortaya çıkmış oldu. Evet, şimdi tığ üzerine aldım. Hemen buraya değil, takip edelim, girdim. Hızlıca kenar trabzanlarımı yapıyorum. Sonrasında bakın burada şimdi buradaki dörtlü yaprağımızı altılıya tamamlayacağız. üç tane zincir çekiyorum. Tığ üzerine aldım. Şuradaki boşluğa giriyorum. Aynı şekilde buraya bir yaprak yapıyorum. Yaprağımı kapattım. üç tane zincir tığ üzerine aldım. Aynı yere bir tane daha yaprak. Kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Tığ üzerine aldım. Tığ başını iki defa doluyorum. Üçüncü trabzandan bu şekilde alıyorum. iki, iki, iki olmak kaydıyla üç seferde yukarıya çıkıyorum. Tığ üzerine aldım. Ortadaki trabzanın tepesine batıyorum. Tığ üzerine iki defa aldım. Baştaki trabzandan girerek üç seferde yukarıya çıkıyorum. üç tane zincir tığ üzerine aldım. Arkadaşlar buradaki orta kısma batıyorum.
Hepsini beraberce kapatıyorum. İki zincir, aynı şekilde bir yaprak daha yapıyorum. üç zincir ve buradaki trabzan tepesine girerek kenar trabzanlarımı yapıyorum. Bakın bu şekilde ilk modelimi tamamlamış oldum. İsterseniz buralara bu şekilde inciler de dikebilirsiniz. dört zincirle yukarıya çıkıyorum. Geriye döndüm. Tığ üzerine aldım. Buraya değil bir sonrakine battım. Hızlıca kenar trabzanlarını yapıyorum. Şimdi arkadaşlar modelim artık kendini tekrarlıyor. Aynı aşağıda yapmış olduğum işlemi yapacağım. üç tane zincir tığ üzerine aldım. Bakın bu ortadaki boşluğa giriyorum. iki tane trabzan, iki zincir, aynı yere tekrar girdim. Bakın bu şekilde. Modelin yapımı bundan ibaret arkadaşlar. Daha fazla videoyu uzatıp sizleri sıkmak istemiyorum. Anlamadığınız, takıldığınız yer olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu tekrar başa sararak da izleyebilirsiniz. Görüyorsunuz model bu şekilde. Büyük hali de böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle siyah bir şeyin üzerine de gösterebilirim arkadaşlar, daha iyi gözükmesi adına. Evet, bugünkü örgü eğitim videomuzda bu şekilde bir model paylaştık arkadaşlar. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.